Herkese tekrardan selamlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan indie oyun oynuyoruz. Uzun zamandır yoktum. Evet, gene işte atmadım. Canım istemedi. Sınavla mınavla vardı bir de onlardan. İlk oyun The Pizza. Oğlum oyun Türkçe lan. Almanca, Türkçe, İngilizce. Olması gereken bu zaten. Gidip saçma sapan. Ben Türk milletçisiyim arkadaşlar. Zaten yapan kişi Türkmüş. Oğlum bu evi tanıyorum lan ben. Tabii ki de hikayeyi okumayacağım bu arada. Oğlum bu ev şey lan. Daha önce oynamıştık. Şurada yatak odası. Evet. Bu evde oynadığım oyunun videosunu da şu an kartlara koydum, oradan izleyebilirsin. Hatta hatırlıyorum, şurada Kit Kat vardı bir tane. Bir tane de kola vardı. Kapımız falan çalıyor. Ne yapıyorum? Pizza deliğini ara. Pizza deliği? Bu mu? Ha. Pizza batmış ismi. İyi ki Türkçe adam akıllı çevirmemişsin, helal olsun diyorum. Aa bak, evet, Kit Kat hala var. Bu Kit Kat vardı masanın üstünde. Adam onu alıp şeye koymuş sadece. Hemen arayalım. Telefon nerede? Evet, etkileşim. Numaraya girin. Numaraya bakalım. 83 83 47 11. Bak sesim gitti lan benim, bir şey oldu bir anda. Hemen arayalım. Merhaba. Selamlar. 4 büyük ananaslı pizza sipariş etmek istiyorum. Lütfen. Oğlum kesin ananaslı söyledik diye İtalyan bir tane hayalet gelip bize var ya, çok iyi şeyler yapacak. Elbette. Siparişiniz en kısa sürede yola çıkacaktır. Umarım beğenirsiniz. Hat direkt kesildi. Biftek ne zamanlar atıştırmalık lan? Loop. Misafirlerimden biri gelmiş olabilir mi? Abi çalma, tam geliyoruz işte ya, hadi. Bifteği de alalım ama atıştırmalıktır abi sonuç olarak. Ben hayatımda hiç biftek yemedim ama demek ki atıştırmalık. Pizza deliği efendim abi. Hı. Hata yaptınız. Abi ben dedim sana ananaslı olmaz diye ya. Bu garip. Gidip şalterleri kontrol etmeliyim. Dışarıda, arka tarafta bulunuyor. Neden arka taraf? Evet, şimdi şalterleri kontrol etmemiz lazım. Şalterler atınca galiba bir şey oldu böyle, hani müzik koyalım bir ara, adamların canı sıkılmasın falan. Sesi kısayım mesela ben şu ana. Oh mis. Abi benim şalterin... Oyda reis. Abi bir şey diyeceğim, benim şalteri niye elliyorsun ki mesela? Kapıyı açık bıraktım değil mi ben? Kapıdan girdi şu an o içeri. Mesela benim yatakta yatıyor. Aa, kapıyı da kapatmış. Abi dolabın içine mi girdin? Klozette değil. Yatakta da yatmıyorsun. Dolap da açık. Camda zaten mükemmel bir cam. 20-20. Oo, filmi bulduk, tamam. Şu...
Misafirlerimden biri gelmiş olabilir mi? Hayır. Öleceğiz galiba abi. Böyle saçmalık olamaz. Oynadığınız için teşekkürler. Bu oyun İbrahim Özhan tarafından yapılmıştır. Ana menüye dönmek için ES tuşuna basın. İbrahim abi yapacağın Evet. İkinci oyun. Camping Trip. Ayarlarda Bass Boosted olarak oyun oynamak istemiyorum. Evet, başlayalım. Oğlum bu sens ne? Oha, bu sens o kadar hızlı ki oyun ayarı yok. Ben sensimi nasıl ayarlayacağım ki? Tamam, DPI'mi düşürdüm ama hala çok hızlı bu arada. O göz emojisi ne? Ah, no smoking sign. Not like it's going to stop anyone. Diyor ki, aa, sigara içmeyin yazısı. Sanırım kimseyi durdurmayacak. Oğlum Hüseyin Bolt gibi koşuyorum lan, olaya bak. Oha. Oğlum canavar manavar gelirse beni yakalayamaz ki bu hızla. A wild animal sign. Hopefully I don't bump into any breaks. İşte vahşi hayvan yazısı diyor. İnşallah başıma gelmez falan. Yola bir tane atlamaz. Aa, kapibara. Zavallı şey. Sana ne oldu? Geldim galiba kamp alanına. Allah. Sola dönersen camping arena, düz gidersen de avcıların olduğu yere gidiyormuşsun. Onu diyor. Yani ben buraya gideceğim. Kamp için gelmişim demek ki. Yo yo guys. Oğlum bu tıraş ne? Ve bu PNG'ler ne? Abi siz küs müsünüz birbirinize? Niye yan yana oturmuyorsunuz? He dostum, sonunda. Seni görmek çok güzel. Aa, bizi sattığını düşündüm bir an. Ama geleceğini biliyordum. Evet. Sizi çok beklettiğim için üzgünüm. Trafikte takıldım da. Saatler önce gelmem lazımdı ama en azından geldim. Aa, olabilir adamım. Bazen böyle şeyler. <laughs> Ben ve Jane marshmallow pişireceklermiş. Güzel. Bir şey yapabileceğim bir şey var mı? Galiba dal toplayacağım ha. Evet. Oğlum abi PNG'ler ne ya? Al abi, yeter bu kadar. Yetmez mi? Senin ben ağzını. İlla uzağa götürtecek beni. İlla geyik çıkıp kafama tekme atacak benim öyle.
Evet, ateşi yaktık. E reis, daha ne? Ağzım. Bu marshmallowlar çok iyiydi. Gökyüzüne baksana. Şimdiden kararıyor. Bir daha kontrol etmem lazım çadırları. Daha fazla kararmadan hava diyor. Küfür yok. Lanet olsun. Benimkini arabada unuttum. Acele edip almalısın. Flashlight ihtiyacım var mı? Ha, benim var. Teşekkürler. Hemen gidip alacağım. Evet, gidip alalım hemen. Bu nasıl flashlight? Dayı. Bu saatte burada ne işin var? Aa, sadece arabamdan bir şey almaya gidiyorum karanlık olmadan. Ha, sen bir kampçısın. Dikkatli olman lazım. Bunun neyin yaptığını bilmiyorum. Ama burada vahşi bir canavar olabilir. Canavar değil, hayvan pardon. Eğer garip bir şey görürsen ya da duyarsan hunterların, avcıların olduğu yere gelebilirsin. Ya sadece dümdüz gitmen lazım. Orada çalışıyorum. Teşekkürler. Bunu aklımda tutacağım. İyi günler. Dikkatli ol gibi bir şey yani. Güvenli kamp yap diyor. Evet, arabadan alalım. Ha, açıldığında kapkaranlık olacak değil mi her yer? Abi bir şeyi alman ne kadar uzun sürmüş olabilirdi, bir anda hava karardı. Hayır, bahsedilen flashlight da zaten yani hani bir şey demek istemiyorum. İnşallah derin derin nefes alan benimdir. Böyle astımım falan vardır da. Abi bak. Arkama döneyim mi? Ne haber? Yokmuşum gibi davranacağım. Abi sen beni niye takip ediyorsun? Galiba Hunter'ların arenaya gitmem lazım ki peşimde çünkü tanrısal bir varlık var galiba. Dayı seni yok ederim bak, artık silahım var. Ne olacak? Korkuyorum. İyi son. Seni avlamaya çalışanı öldürdün. Ama arkadaşların gene de öldü. Ama en azından sana bir şey olmadı. Çok saçma bir oyun.